Merhaba çocuklar. Biz bugün <laughs>
Spiderman ve Batman'imize ne olmuş? Anlat bakalım.
ayakları kaybolmuş.
Bakabilir miyim? Nida, seninkinin ayağı var mı? Peki ne yapmalıyız?
Uçaklarımızı getirmeliyiz.
Ayaklar nerede?
Uçağın içinde.
Bir bakabilir miyim? Ay, Spiderman'in de ayakları yok, yürüyemedi.
Bak hem de Spiderman küçücük kalmış.
Evet, ayakları olmadığı için küçücük kalmış.
Anne, Batman de küçücük kalmış.
Evet, Batman de küçücük kalmış.
Bak
Hemen hadi bakalım uçakla ayakları gelsin onların. Uçak zaten yola çıkmış. Bakın Buğra'nın uçağı geldi. Nida'nınki de geldi. Bakalım açalım hangi ayaklar çıkacak uçaklardan.
Benim tek
Önce Buğra açıyor uçağın içinden. Aa, o kimin ayakları?
Spiderman'in.
Spiderman'in ayakları çıktı. Nida'nınkinden Batman'in ayakları çıktı.
Batman.
Hadi bakalım şimdi ayakları takalım.
Aa,
Bakalım nasıl olacak.
takamıyorum ben.
Şimdi bakın Buğra ve Nida Spiderman ve Batman'in ayaklarını takıyorlar. Aa, Nida ne oldu? <laughs> Burada bir yanlışlık var. Aa, bakın Batman'in ayaklarına bakın. Spiderman'in de ayakları. Burada bir hata var. Ne oldu? Bana kim söylemek ister?
Ben e, yanlış taktık.
Yanlış mı taktınız? Spiderman'in ayakları Batman'e, Batman'in ayakları Spiderman'e gitmiş. Hadi şimdi düzeltelim ayakları.
Takamıyorum anne.
Ben sana yardım edeyim.
Ver istersen ben tutayım.
Hemen takalım. Heh. Sen tut hadi bakalım. Ben sana yardım edeyim.
Kiki, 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 kiki. Kiki, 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 kiki.
Evet, taktık. Aa, bir bakabilir miyim? Ay olamaz, gene bir yanlışlık oldu. Nida, senin Batman'ine bakayım. Aa, Batman'in bir ayağı Spiderman, bir ayağı Batman olmuş. Spiderman'e ne olmuş Buğra?
Onunla da Nidoş'un aynısı gibi olmuş benimki de.
Evet, bakın Buğra'nın da Spiderman'in bir ayağı Batman, bir ayağı Spiderman kalmış. Oynat bakalım, oynayabilecekler mi?
Keke keke.
Yürüyebiliyorlar mı?
Do do do.
Ay biraz zor yürüyorlar çünkü ayakları doğru değil.
Do do do
Baksanıza Spiderman ayağa kalkamıyor. Oturarak duruyor. Batman de oturarak duruyor, ayağa kalkamıyor. Çok zorlanıyorlar. Hadi düzeltelim ayakları. Aa, şimdi doğru ayak olmuş. Spiderman'in ayakları Spiderman, Batman'in ayakları Batman olmuş. Şimdi kalkabiliyorlar mı? Oo, Spiderman'e bakın.
Benimki.
Çok değişik hareketler yapıyor. Batman'e bakalım. Aa. Şimdi ayaklar doğru oldu.
Spider.
Evet, Spiderman dans ediyor.
Anne anne bebe var.
Evet, Batman de dans ediyor bakın.
Ama ama ters.
Ters mi? Kalk bakalım, kalksın bakalım Batman'in. Şimdi doğru oldu. Hadi bakalım, onlar artık uçaklara binip gidebilirler.
E nasıl binecek? Çok büyükler.
Üstünü açık tut, otursunlar. Üstü açık uçak olsun. Gelsin bakalım uçaklar. Evet, Batman'le Spiderman şimdi uçaklarına bindiler.